Evet arkadaşlar. Bizim Antalyalı minik tavuklar artık kabullendirdi kendini. Biraz da güzelleşti. Gel. Bugünden itibaren yumurtalarını almaya başladım. Çünkü dün eşledi ikisini de. Artık bunlardan yumurtalarını alacağız. Özellikle şu küçük tavuktan bu horozu küçültecek biraz. iki beş yüz iki altı yüz arası veriyor. Bunu biraz incelttik mi? <laughs> Yonttuk mu sağdan soldan? Çantaya sığar bu artık. Yoksa böyle imkanı yok maşallah. Şuna baksana. Güzelleşti de. Hadi. Ay maşallah be. Harbi çantaya sığmıyor bu ya. Rengi falan farklı oldu artık. Ballıdan kırmızıya doğru gidiyor. Araba doğru gidiyor. Yemesinde sıkıntı yok. Bir buçuk kilo yem döküyorum. Bir buçuk kilo yemi dakikasında bitiriyor. Yani ertesi güne bulmuyor. Yem öğütme makinesi. Değirmen maşallah. Hele bir yavrularından alalım bakalım da. Ay kız da yumurtlasaydı. O yumurtlamıyor. O da yumurtlasaydı bakaydık durumuna göre. Güzel bir şeyler olurdu. Gerçi o tavuk ay kızla babadan kardeş. Sorun yok.
Söylediğim gibi tavuklar artık kabullendirdi kendini arkadaşlar bu. Biniyor, eşliyor da. Bugün ayın yirmi yedisi, yirmi altısı özür dilerim. Oca-, Ocak yirmi altı iki bin yirmi beş. Bugünden itibaren yumurta biriktireceğiz. Bir on güne, on iki güne yatırırım. on on iki yumurtada, çift yumurtalar zaten ikisi de. İkişer yumurtadan bir hafta on güne yatırırım. Yani Mart'ta, Şubat'ta yatırırım. Şubat'ın sonunda çıkar. Bu tavuk onu hakikaten çok ufaltacak. iki dört yüz iki beş yüz bunun standardı. Vallahi yalan yok. İlk zamanlar fazla hoşuma gitmiyordu. Yakına geldiği zaman. Ama şimdi dedim ya, omuz omuz da çıkartmaya başladı. Dikleşmeye de başladı. Ya, kalitesine göre bakacağız artık. Referansı çok kuvvetliydi bunun. İnşallah kötü kullanmaz. Evet, bunlar da bizim cengaverler. Ay maşallah sana oğlum be. Bu ne güzellik ikinize de. Ay maşallah. Şunların güzelliğine bak. Sırtları mırtları sarardı. Kafaları kızardı. Konuşmaya başladılar. Çok da güzel oldular ya. Elleme oğlum. Elleme yavrum. Elleme, bir bu tarafa kovala. Tamam bırak. Vay maşallah be. Sarıya bak sarıya. <laughs> Ay. Bu ne güzel maşallah lan, dimdik lan. Bu bizim Antalya'dan gelen, Horoz'da gelen. Bunun ismini Nadia koydum. Ruslar Antalya'ya çok <laughs> gidiyor ya. Bunun ismi de Nadia olsun. Bakalım nasıl olacak. Ha, bu da bizim cengaver küçük ata. Tüy siklet oldu bu. Tamamen tüy siklet arkadaşlar ama horoz güzel oldu ya. Yok böyle bir şey. Rengi, ibiği, kuyruğu, muyruğu, omuzlar ötekilerden dik duruyor vallahi. Şuna baksana.
Ay maşallah sarıya be. Şunun, şunun, <laughs> şunun yandırışına baksana, yan verişine. Oy maşallah oğlum sana be. Gel. Ya çok güzel bir şey oldu bu ya. Saçları maçları da geldi mi sırtıyla sar, boynu sarı oldu mu? Oy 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 şuna bak hele. Roket gibi duruyor şerefsizim vallahi. Bunları ayrı kapatıyorum. Ayrı ayrı. Bugün hava çok güzel. Bu Antalya'ya sardığım zaman kavga etmiyorlar. Yoksa normalde bunlar birbirine tutuyorlar arkadaşlar artık. Ay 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 şuna bak şuna. Harbi çok güzel be. Değil mi? Konuşmaya başladılar. Baksana şunlara. Sarıda azıcık tavuk tüylülük de var böyle var ya. Manyak kalite bir şey olacak ha. Balyoz gibi horoz olacak. Balyoz. Evet dostlar. Bugün çok güzel bir gün. Yavrular biraz güneşlensin. Sırtları da sararmaya başlamışlar bunlar. Artık yavaş yavaş olacaklar. Bu dedim ya, bu daha biraz baskın sarı ona göre. Çok daha baskın. Maşallah. Eşinsinler bakalım. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bereketli olsun.